Bu toplantı sonrasında bir teknik komite oluşturduk. Bu teknik komite ortaya koyduğumuz talepleri değerlendirdi, bir rapora bağladı. Önümüzdeki günlerde, belki önümüzdeki hafta içerisinde Sayın Bakan'ın davetini bekliyoruz biz. Çünkü bunu netleştirip bu anlaşmaya vardığımız hususlarla ilgili kanun çalışmasının mutlaka en geç Ocak ayı içerisinde yapılması gerekiyor. Bunlardan biraz ben bahsetmek istiyorum. Bunlardan hepsi elbette önemli ama insani boyutu olması bakımından değerlendirdiğimizde yıllardır talebimizdir 4C'li çalışanlara kadro meselesi.
Hmm.
Şu anda bu masada bu konuda bir mutabakat oluştuğunu görüyorum ben. Kamu Personeli Danışma Kurulu'nda 4C'lere kadro verilmesiyle ilgili bir mutabakat oluştuğunu görüyorum.
Yani bu müjde erken olur mu buradan?
Şimdi bunu müjde olarak söylemeyelim. Bunu 4C'ler de biliyorlar, bunun böyle olduğunu biliyorlar. Bunları zaten paylaştık biz. Ancak şöyle bir tartışma var şu anda. Sayın Bakan'ın masada bize söylediği şuydu. Şimdi 4C'lerin rahatsızlığı iş güvenceleridir.
Evet.
Yani biliyorsunuz şu anda 11 ay 28 gün.
Bugün var, yarın yoklar mı yani? Bunu merak ediyorlar.
Yani 11 ay 28 gün çalışıyorlar 4C'ler.
Evet, öyle bir sözleşme.
Daha sonra 3 gün işten çıkarılmış gibi görülüyorlar.
Tekrar.
Bir Bakanlar Kurulu kararı çıkartılıyor. Tekrar sözleşme yapılıyor bu arkadaşlarımızla.
Hı hı.
Diyor ki bunların endişesi bu. Bu endişeyi giderecek bir ara formül bulalım diye Sayın Bakan'ın bir teklifi oldu. Tabii biz bu ara formülleri çok gördük. Çok gördük. Az önce siz de sohbetimizde de bir ara 4B olarak çalıştığınızı söylemiştiniz.
Evet.
Yani artık bu istihdam türleri kalmamalı. Yani 4B gibi, 4C gibi falan istihdam türleri yerine kadrolu istihdam türünü bizim esas almamız lazım. Dolayısıyla 4C'yi de işçi yapmayı da ben doğru bulmuyorum. Bir çözüm müdür? Bir çözüm olarak kabul edilebilir. Ama doğru olan uygulama bütün 4C'ler, şu anda 23 bin 4C'li var Türkiye'de. Bütün 4C'leri kadrolu devlet memuru yapmak doğrusu. Bütün devlet memurlarının faydalandığı haklardan faydalanmalarını sağlamak. Tabi burada Sayın Bakan'ın bir çekincesini daha ben burada kamuoyuyla paylaşmak istiyorum 4C'lerle ilgili. Ya dedi henüz 4C'lileştirme işlemleri devam eden kuruluşlar var. Mesela ne var? Bugünlerde meşhur, hepiniz vatandaşlarımız da bilir. Yatağan Termik Santralı. Özelleştirme çalışmalarının neresindeler bilmiyoruz. Sonuna gelindi gibi görünüyor. Sayın Başbakan henüz bitmedi falan dese de bununla ilgili çok ciddi bir çalışma var. Bunlar kadrolu kamu işçileri. Yatağan Termik Santralı'da çalışanlar kadrolu kamu işçileri. Şimdi bunlara şunu söylüyorlar.
Kıdem tazminatınızı biz verelim sizin. 4C'li yapalım. 4C'li yapalım. 4C'li yapmak da tabii zam oranlarında, zamlarında, maaşlarında çok ciddi düşüşler meydana getirmek anlamına geliyor. Dolayısıyla bu 4C'lileştirme çalışmaları maalesef devam ediyor. Halbuki amenna özelleştirmeyi ben tam manasıyla reddetmesem de ama insani boyutları bakımından değerlendirdiğimde özelleştirmede de sıkıntılı işler olduğundan dolayı ben karşıyım.
Evet.
Çünkü kamusen olarak biz insan hakları ihlalleri oluştuğu için insanı merkeze almayan bir anlayışla özelleştirme yapıldığı için özelleştirme çalışmaları biz eleştirdik. Dolayısıyla eğer hadi özelleştirme yapalım, hadi kabul edelim, doğru olduğunu söyleyelim, o zaman buradaki çalışanları, kamu işçilerinin mutlaka haklarını koruyarak devlet kademelerinde varlığını sürdürmelerini devam ettirmek gibi bir mükellefiyetimiz, bir sorumluluğumuz var devlet olarak. Bunları yapmak zorundayız. Şimdi ne konuşuldu?